Yapacağın şey rahat bir oturuşa, rahat bir yere gelmek. Dikkatini çekecek herhangi bir şey varsa etrafında onları böyle uzaklaştırmak, örneğin kedi gibi. <laughs> Ama kedimin hiçbir zararı yok. Şimdi rahat bir şekilde yerleş. Ve yerleştiğin bu rahat şekil belki bağdaş kurmak olabilir. Belki oturmak, bacakları uzatmak olabilir. Senin için ne rahatsa o şekilde yerleş. Yerleştikten sonra gözleri kapat. 3 çan sesi ve bu çan seslerinden sonra başlamış olacağım. Omurgan olabildiğince dik. Yüzün, kaşların, dudakların rahat. Sırtın sanki hayali bir duvara dayanıyormuş gibi olabildiğince dik ve o hayali duvarın desteğiyle rahat. Nefesini al. Biliyorum, nefes alıyorum. Nefesi ver. Biliyorum, nefes veriyorum. Nefes al. Nefes ver. Nefes al.
Tüm nefesimi içime girişini izlemeye niyet ediyorum. Nefesimi veriyorum ve nefesi verişimi izliyorum. Gelen nefes burun deliklerinden, nefes borusundan akciğerlerini oradan karnına şişiriyor. Nefesin gidişi karnından göğüs kafesine, burun deliklerinden dışarı çıkıyor. Aldığın nefesi izliyorsun, verdiğin nefesi izliyorsun. Aldığın nefesi takip ederek izliyorum. Verdiğin nefesi takip ederek izliyorum. Nefesini al. Kendimi bir çiçek olarak görüyorum. Baharda güneş ışıklarıyla çiçeklerimin açtığını görüyorum. Nefesimi veriyorum. Kendimi taptaze hissediyorum. Kendimi şimdi ve burada tam olarak var hissediyorum. Nefese alışın, çiçek, nefesi verişin, canlılık.
Her söylediğimde, örneğin şimdi çiçekle başladık. O çiçeği hayaline, göz önüne getirebilir misin? Ve o çiçeğin taptaze halini kendinde yansımasını görüyorsun aslında şu an. Nefesini alıyorum. Kendimi bir dağ olarak görüyorum. Sağlam ve güçlü bir şekilde köklendim dünyaya. Nefesimi veriyorum. Kendime bir dağ kadar güçlü ve sağlam hissediyorum. Bedenim, zihnim, hepsi olması gerektiği gibi stabil. İçeri gelen nefes dağ, dışarı çıkan nefesle içinden tekrarla sağlamlık. İçeri aldığın nefesle dağ, dışarı verdiğin nefesle sağlamlık. Ve gözünün önüne bir dağ görüntüsü getirebilirsin. Ve o dağın kendisinin yarattığı his, o dağın sağlamlığı, güçlülüğü şu an sende.
Nefesini alıyorsun. Kendimi su olarak görüyorum. Bulutlar yansıyor. O suyun üstüne, o duran suyun üstüne yansıyor. Nefesi veriyorum. Her şeyi olduğu gibi yansıtıyorum. Zihnim bir suyun yüzeyi gibi. Olanı olduğu gibi yansıtıyor. Gelen nefes durgun su. Verdiğin nefes yansıma. Su ne kadar durgunsa yansıyan görüntü birebir, hiç bozulmadan yansıyabilir. Su ne kadar dalgalıysa o görüntü çarpılarak yansır. Şu an bedenim ve zihnim o suyun kendisi, o durağan, o durgun suyun kendisi ve her şeyi olduğu gibi yansıtıyor. Yorum katmadan, eleştirmeden, yargılamadan.
Nefesi alıyorsun. Kendime bir alan açılmış. Sanki gökyüzü. Verdiğim nefes kendime özgür. O sonsuz alana dokunduğumu hissediyorum. Aldığın nefes, alan. Verdiğin nefes, özgürlük. Nefesimi alıyorum ve biliyorum nefes aldığımı. Nefesi veriyorum ve biliyorum nefesi verdiğimi. Nefes alıyorum ve başladığım bedenimdeyim. Nefesi veriyorum, bedenime gülümsüyorum. Nefes alıyorum, bedenimin farkındayım. Nefesi veriyorum, gülüyorum.
Yavaşça gözlerini belki kırpıştırarak aç. Her nasıl oturuyorsan şöyle bacakları uzat. Belki esnet kendini. Hafif şöyle sağa veya sola doğru bedenini yaklaşık 15 dakikaya yakın oturdun. Ve rahatlat. Bu rahatlatmanın farkına var. Özellikle bu meditasyonu kendini güçsüz hissettiğinde, zihninde yoğunluk, karışıklık hissettiğinde yapmanı tavsiye ederim. Bu dönemler, şu an bunu kaydettiğim zamanlar 29 Mart, yani koronavirüsün 29 Mart 2020, koronavirüsün hem dünyada hem Türkiye'de en üst düzeye geldiği zamanlar. Hepimiz evdeyiz, çoğunluğumuz. Evde kalırsak aslında yayılmasını da önlemiş olacağız. Evde kalmak aslında sadece o dört duvar arasında değil, belki de kendi evini de ziyaret etmek. Yani kendi içine. Çünkü her ne arıyorsak hepsi kendi içimizde. Dışarıda aradıklarımız da kendi içimizde. Çiçekle başladık. Çiçeğin tazeliği, çiçeğin andaki oluşunu içimize çektik. Sonra bir dağ olduk. Dağ kadar güçlü, dağ kadar stabil olabilmek adına. Sonra durgun su olduk. Her ne oluyorsa onu birebir yansıtmak adına. Ve en son olduğumuzla beraber uzay, boşluk ve burada özgürleştik. Nefesi izleyerek, nefes farkındalığıyla yaptığım bir çalışma. İşte bu meditasyonları her zaman, her saat uygulayabilirsin. Ve senden ricam etkisini Masaj <laughs> meditasyon sonrası sende yarattığı etkisini benimle de paylaşma. meltem@terapimyoga.com, meltem_fakabasmaz Instagram hesabım ve tabii ki burası Happily Ever After, daha da çok meditasyon dinlemek istiyorsan podcast'im. Herkese görüşmek üzere.